Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere kısa ve bilgilendirici bir video paylaşmak istiyorum. Ama öncelikle sizlerden bir ricam var. Ee, videomu beğenmeyi, bilgilenmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Takip edip abone olursanız da ayrıca bir sevinirim. Ee, şöyle bir problem var arkadaşlar. Multimedya taktınız. Yanlışlıkla diyelim e, dokunmatik ayarına girdiniz falan filan, neyse ekran diyelim böyle basmıyor. Ne hiçbir şekilde çalışmıyor yani. Hiçbir şekilde algılamıyorsa, eğer dokunmatik ekranınız arızalı değilse, yanlışlıkla dokunmatik ayarına girip hafızasını karıştırdıysanız yapmanız gereken tek bir şey var. Elimizin beş parmağını ekrana basılı tutuyoruz bu şekilde. Tuttuk. Beyaz ekran geldi. Bize diyor ki artılar çıktıkça artılara tıklayın diyor bize. Şu şekilde birinci artı, ikinci artı, üçüncü artı, dördüncü artı ve son olarak ortaya bastık. Dokunmatiğimizi kalibrasyon yaptık. Artık sorunsuz bir şekilde her şekilde çalışır. Eğer başına gelen varsa, aracına multimedya takmış olup dokunmatik ayarına yanlışlıkla girip de karıştırmış olan varsa, yapmanız gereken tek şey bir elinizin beş parmağını ekrana basılı tutun. üç saniye beş saniye neyse. Beyaz ekran gelince bırakın, artılara tıklayın. Ve problem bu şekilde çözülecektir. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.